Bugün çok özel bir şefimiz geliyor. Dünyadaki şu anda tek aktif Michelin yıldızına sahip Türk şef. Benim hayatta tanıdığım en mükemmelliyetçi şeflerden biri. Biz programa davet ettiğimizde restoranını 2 günlüğüne kapadı. 5 saat Dublin'e arabayla gitti. Ondan sonra Dublin'den 4,5 saat yolculukla İstanbul'a geldi ve İstanbul'dan da stüdyolarımıza geldi. Avrupa'daki en büyük gururumuz Ahmet Dede geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Fener balığı. Bu çıtıra ben şey diyorum, çıtır lavaş, çıtır yufka. Kendimiz yapıyoruz biz bunu orada. 2 gün sürüyor hazırlaması, pişirmesi falan.
Bu etaba çok yakışacak bir ürün geliyor.
Ve soya sos.
Çok özel bir sınavdasınız. Michelin yıldızlı bir şefin tabağını yapacaksınız.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bir Michelin yıldızlı tabak yapıyorsunuz.
Michelin yıldızlı bir şefin tabağını yapmak bence bizim için çok büyük bir şans.
Yine ağzını yüzünün nerede olduğunu bilmediğim bir balık.
Zor bir tabak ama başarılı olacağıma inanıyorum.
Bir aşçı ceketi vereceğiz. Sahibini arıyoruz.
Hiç tadına bakanı görmüyorum ben burada.
Sınırları zorla.
But we're gonna put this on the last moment, yeah?
Yeah, this is last moment. This needs to go in the...
Kesin bir şey unutacağım ben şimdi.
Oğlum sizi tılsımlıyorum bak, daha ne istiyorsun?
Zarını bırakmış, bu da zarını, bu da zarını bırakmış.
Mutfakta dengesi yanlış kaçırıldığı zaman sıkıntı olabilecek bir ürün geldi.
Savaşçı olsunuz.
Yandı.
Şampiyonluğu kolay vermeyeceğimizi buradan anlayabilirsiniz artık. Bir çay yap oradan bakayım şöyle Sergen'e. Adam hak etti ya.
Kim gidiyor Sergen'in yanına çay içmeye?
Ceketi Tahsin mi? Dilara mı? Hasan mı? Eren mi giyecek?
İkinci önlüğün sahibi.
MasterChef bu akşam TV8'de.